Arkadaşlar merhabalar, Airdrop Academy kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Widiland projesini inceleyeceğiz. Ee, Airdrop Academy olarak bizler Widiland'la birlikte bir ortaklık e, anlaşmasına vardık ve Widiland e, token'ı sizlere de kazandırmak adına Telegram grubumuzda üç kişiye ellişer dolarlık allocation vereceğiz. Sadece bizim grubumuza özel olacak. Tabii ki bu videoda Widiland'in diğer başvurularından ve e, I D O'nun hangi platformlarda olduğundan bahsedeceğiz. Öncelikle gelin birlikte Widiland projesini inceleyelim. Şimdi projenin oyun storiesi, bu hikaye kısmı çok güzel tanımlanmış. Dolayısıyla ben öncelikle sizinle birlikte burayı izlemek istiyorum. E, İngilizce olduğu için ben burada çeviride yardımcı olacağım. Gelin birlikte videoyu izleyelim.
twenty-one thirty.
iki bin yüz otuz yılına gelindiğinde bir hikayeden bahsediliyor.
Our green Earth suddenly turned into a gloomy planet.
Dünyamız birden e, yani şey mahvoluyor, işte aniden ciddi sıkıntılar yaşamaya başlıyor.
The environment has an alarming rate of pollution.
Bir, ciddi bir kirlilik, bütün kaynaklarımızın mahvolmasıyla karşı karşıya kalıyoruz.
All resources have been exhausted.
Nefes alamıyoruz, yiyecek bir şey bulamıyoruz.
Humans do not have enough food and energy to survive.
Hayatta kalacak kaynaklara sahip değiliz.
WIDI Project was born with a unique mission: to find a new home for mankind.
WIDI projesi, e, WIDI ekibi ise burada insanların yaşayacağı bir gezegen arayışına başlıyor ve T K
A group of scientists successfully found the T K E one oh one two, a green-blue Earth-like moon, and called this planet Widiland.
on on iki dedikleri bir e, gezegeni keşfediyorlar ve bunu Widiland olarak adlandırıyorlar.
This planet is twenty-four point two light years away from us and has an ecosystem which is up to seventy-three percent similar to the Earth.
Bu Widiland gezegeni şu anda dünyamıza yüzde yetmiş üç oranında benzerlik sağlıyor. Bu tabi sıcaklık olur, e, sebze meyve yetiştirmesi, yetiştiriciliği olur veya ışık olur. Bu anlamda yaşanabilir bir gezegen ve küçük bir grup dünyamızdan Widiland'e doğru hareket etmeye başlıyor.
A small group of elite people are selected to migrate to Widiland and build the new home for humans.
Bir roketle birlikte Widiland'e yerleşmeye gidiyor. Ancak e, bir anda Widiland'de gerçekleşen bir durum e, bu roketin patlamasına sebep oluyor.
Unfortunately, during the landing process to Widiland, geomagnetic storms occur, causing an energy explosion. The accident severely damaged the entire spacecraft, including its high-tech equipment and telecommunications.
Ve e, mürettebat patlamış bir geminin içerisinde Widiland'da mahsur kalıyor ve dünya ile irtibatları kesiliyor çünkü e, ekipmanlar zarar görüyor arkadaşlar.
Now, all the crew members live in the hull of a broken spaceship.
Şimdi bu ekip
The stored food and energy are slowly running out, while the connection with Earth-based radars is totally broken.
mecburen e, bu gezegende yaşamak zorunda kalıyor ve gezegeni yeniden inşa etmekle bir nevi kendilerini sorumlu kabul ediyorlar.
The only chance to survive is to build a food energy system on this planet.
Peki nasıl e, gezegeni yeniden inşa edecekler? Birincisi arkadaşlar, burada farming ortaya çıkıyor.
We need to create stable food supply,
Aslında blockchain'le burada çok güzel birleştiriyorlar konuyu. Evet, farmerlar, N F T'leştirilmiş farmerlar, minerlar, yani e, madencilik yapacaklar ve e, tabii tekrardan yeni evler, araziler inşa edeceği için builder'lar.
proceed minerals exploration, build residential areas. Let's begin.
üç tip N F T'leştirilmiş karakterden bahsedebiliriz o halde burada. Tabii, e, Farmer'ın da dört çeşidi olduğunu söyleyeceğiz. Hemen Widiland'ın tekrar başlangıç sayfasına gelelim ve devam edelim. Hemen burada B S C Station'da I D O yapacaklarını görüyoruz. I D O tarihi olarak da e, Kasım'ın otuzu belirlenmiş. Yine Oxpool'da da bir I D O gerçekleştirecekler. Dediğimiz gibi biz I D O fiyatından e, üç kişiye ellişer dolarlık allocation sağlayacağız. Telegram kanalımıza özel. Bunun başvuru linkini de ayrıca aşağıda bulabileceksiniz. Yine B S C Station ve Oxbull üzerinden de başvuruları ben, e, videoya, videonun açıklamalarına ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen burada gel partnerler kısmına da bakalım madem başlamışken. Bakın partnerlerinde benim özellikle çok e, dikkatle yatırımlarını takip ettiğim iki e, firma X yirmi bir ve A U yirmi bir Capital. Burada destekçilerinden Tomo Chain, B S C Station, Oxbull'dan bahsetmiştim. Golden Shovel, Astronaut, Vespertine Capital, Red Hat gibi e, önemli destekçileri var. Alpha Moon Capital yine. E, projeyi iyi firmaların desteklediğini söylemek mümkün. Hemen ana sayfasına tekrar gelip devam ediyorum arkadaşlar. Chapter bir, burada bölümlere ayırmışlar arkadaşlar. Bölüm bir, e, farming dediğimiz alan. Yani dünya, e, gezegeni yeniden inşa ediyorlar. Burada dört tip farming, e, farm yapan N F T'leştirilmiş karakter var. Bu arada, e, yeri gelmişken bahsedelim. N F T karakterlerinde, e, I D O'dan on beş gün içerisinde, yani en geç I D O'dan on beş gün sonra N F T karakterlerini de satışa çıkaracaklar. E, buraya da yatırım yapmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Oyun N F T'lerinin önemli hype'a sahip olduğunu söylemek mümkün. Chapter iki, ikinci bölümde ise, e, burada tabii yeni inşa etmeye çalıştıkları gezegenleri ellerinden almaya çalışacak böyle canavarlar tasarlanmış. Burada ise dünyamızı, e, korumamız gerektiğini, yani bu canavarlar işte dünyamızdaki çeşitli sıkıntıları temsil ediyor. İşte doğal, e, afetleri temsil ediyor. Biz dolayısıyla insanlar olarak gezegenimizi korumamız gerekiyor gibi bir mitten yola çıkılmış burada. Bir üçüncü bölüm ise Chapter üç dedikleri Widiland teknolojisiyle birlikte dünya ve, e, tekrar dünya ile tekrar irtibatın kurulabildiği ve, e, o gezegende tekrar, e, insanlığın yaşamaya devamın, yaşamının devamını sağlanabileceği bir ortam oluşturulacağına dair bir bölüm üç tasarlanmış. Hemen gelelim N F T'lerine. Dediğim gibi Farmer olarak dört tane N F T tasarlanmış. Burada tabii hepsinin, e, rarity'si ve değerleri farklı olacaktır arkadaşlar. Bir diğeri Miner N F T'si ve Builder N F T'si tasarlanmış. Tabii burada yalnızca karakterler değil, land'ler de yine N F T'leştirilmiş. Oyunun da, e, Metaverse kısmı burada ortaya çıkıyor. beş tip, e, rarity, beş rarity, e, aşamasına sahip olan, kademesine sahip olan land tasarlamışlar. Common, Uncommon, Rare, Epic ve Legendary. Bunlar da arkadaşlar yine satır, satılacaklar N F T.
platformunda. N F T Marketplace'i de oluşturacak. Şu anda girdiğimizde Coming Soon olarak görüyoruz. Bu N F T Marketplace tasarlandığında burada yalnızca al-sat değil, e, rent de, yani kiralama işlemleri de gerçekleştirebilecek. Oyun içi, e, N F T'lerini buradan hem alıp hem satarak hem de kiralayabileceksiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Peki oyun nasıl oynanacak veya işte burada token kısmına geldiğimizde ikili bir token yapısı gör-, görüyoruz. Birincisi V C O token. Bu oyun içinde kullanılacak token. Yani günlük görevler, işte aylık görevler, bakın turnuvalar, lider tablosundan kazanabileceğiniz ve oyun içinde kullanacağınız, e, işte karakterlerinizin geliştirilmesi olur, e, sahip olduğunuz arsanın geliştirilmesi olur. Oyun içinde kullanacağınız token V C O token. Diğeri ise WIDI token. WIDI token, e, satışa çıkacak olan, I D O'su yapılacak olan token. Burada, e, bir fark olarak karakterleri ve landleri de bunlarla, bu WIDI token'la satın alacaksınız arkadaşlar. Her ne kadar oyun içi token V C O token, V C O token olmuş olsa da tabii WIDI token PancakeSwap'te listelenecek olan ve I D O yapacak olan B S C Station ve Oxbull üzerinde I D O yapacak olan, e, token'ımızın ismi WIDI token arkadaşlar. Roadmap'ine geldiğimizde ise iki bin yirmi dört yılında burada önemli bir, e, kırılım gerçekleşecek. Metaverse haline gelecek oyun. Buraya kadar da oyunun gelişim aşamalarını görüyoruz. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde arkadaşlar farming'e başlayacaklar. Ve yine iki bin yirmi üçün son çeyreğinde ise Chapter üç dediğimiz üçüncü aşama, e, açıkla, yay-, yayınlanmış olacak oyunda. Partnerlerine zaten bakmıştık. Hemen white paper'ına gelelim. White paper'ında bahsettiğimiz kısımları geçiyorum arkadaşlar. Token allocation kısmına geliyorum. Token allocation'a geldiğimizde biz public sale'den alım yapacağız. Burada toplam token'ın yüzde iki buçukluk kısmı dağıtılacak arkadaşlar. Yani total supply'ın da dört yüz milyon olduğunu burada söylemek gerekiyor. yüzde iki buçukluk kısmında on milyon token'ı burada dağıtacaklar I D O aşamasında. Peki release schedule kısmına bakalım. on milyon token'ın biz yüzde yirmi beşini, yani bu I D O'dan dağıtılacak tokenların yüzde yirmi beşini T G aşamasında, yani Token Generation Event aşamasında, launch anında, listeleme anında alıp satabileceğiz. Devamı ise ayda yüzde yirmi beş olmak üzere üç ayda bize tokenların tamamı verilmiş olacak arkadaşlar. Private sale'e baktığımızda ise onlarda tokenların yüzde sekizinin ve yine seed aşamasına baktığımızda yine aldıkları tokenların yüzde sekizinin ilk anda açılacağını görüyoruz. Ciddi satış baskısı oluşturacak bir kademe yok burada. Özellikle Team ve Advisor'ın, e, T G aşamasında açılmadığını görüyoruz arkadaşlar.
Liquidity'de bir açılma tabii ki. Community'de de yalnızca yüzde dörtlük bir e, T G anında unlock var. Dolayısıyla ciddi satış baskısı yaratmayabilir. Oyunun hikayesinin çok iyi tanımlandığını zaten e, belirtmiştim. Biz e, partnerlik, e, yani Widiland'la partner olmaktan, ortak bir şekilde çalışmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu videoyu da e, onların yani onlarla anlaşma içerisinde çekmekten de büyük kıvanç duyuyoruz arkadaşlar. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Telegram kanalımıza ait linki de burada paylaşacağım. Ee, oraya da gelerek üç adetlik e, allocation'dan birine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yine e, diğer linkleri de videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.